Herkese merhabalar. Madem bugün Dünya Kediler Günü, ben de diyorum ki kedilerle yaşamanın, kedilerle birlikte olmanın, hayatı <laughs> paylaşmanın bize olan faydalarını onlardan bahsedelim. Size yapılan araştırma sonuçlarını ve rakamları vereceğim. Rakamlarla konuşuyor olacağım. Ama önce Lola Hanım'a madem geldi hemen biraz ödül şekerinden veriyorum. Kedilerle beraber yaşamanın bizim hem fiziksel hem de psikolojik olarak bize çok faydası var. Öncelikle birincisi stresi azaltıyorlar. Kediyi sevmek, kediyle beraber olmak bizim oksitosin hormonu üretmemizi sağlıyor. Bu oksitosin hormonu da sarılma hormonu olarak da biliniyor. Sevdiğiniz bir kişiye günde 10 dakika sarılmanız yine bu hormonu üretmenizi sağlıyor. Bizim stres seviyemizi azaltıyorlar. Stresin azalması demek bir sürü şeyin aslında buna paralel olarak azalması anlamına geliyor. Mutsuz olduğumuzda, depresyonda olduğumuzda bu minikler bir şekilde bizim suratımızdan anlıyorlar. Çünkü empatileri oldukça yüksek ve bizi mutlu edebilmek için bir takım oyunlar, sempatikler yapıyorlar. Yani depresyon konusunda da bize yardımcı oluyor kediler. Stresi azalt, depresyondan çıkmamıza yardımcı oldu veya girmemizi engelledi bu minicik haliyle. Onun dışında kaygılıysak yine kaygılarımızın azalmasını sağlıyor. Bu ne demek? Tamamen aslında bağışıklık sistemimizi yukarı çekmeye, bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirmeye yönelmiş bir sistem yaratıyorlar evin içinde diyebiliriz. Duygusal yandan bahsetmeye devam edeceğim ama şimdi biraz da fiziksel konulardan bahsetmek istiyorum. Kediyle beraber yaşayan kişilerin kalp krizi geçirme veya felç geçirme riski %33 oranında düşüyor. Bu çok ciddi bir oran. Bunun yanında kas ve kemik yaralanmalarının iyileşmesinde de kedilerin yine çok büyük bir faydası var. O çıkardıkları mır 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 sesinin frekansı eğer kasımızda bir zedelenme, iltihaplanma varsa veya kemiğimizde bir kırık varsa iyileşme sürecini hızlandırıyor. O frekans bizim kas kemik yaralanmalarımızı iyileştirmede yardımcı oluyor. Kedileri sevmek bizi sakinleştirdiğimiz için kediyle yaşayan kişilerin tansiyonu da düşük oluyor. Aynı şekilde kolesterol de düşük oluyor. Şimdi çok önemli bir noktanın altını çizeceğim. Kediyle büyüyen çocuklar. Yani 1 yaşına kadar olan süreçte evde kediyle büyüyen bebekler diyelim, büyüdükleri zaman alerji problemi yaşama ihtimalleri çok daha düşüyor. Yani kediyle beraber büyüyor olmak, bünyenin alerjik yapılı olması üzerinde de pozitif bir etki yapıyor, onu düşürüyor. Bu arada alerjiler yetişkinlikte de ortaya çıkabiliyor. Yani 30 yaş üzerinde birdenbire kediye alerjisi çıkan insanlar çok duydum. Ben hep kedi baktım, şimdi bu alerji nereden çıktı diyen insanlarla gerçekten tanıştım. Çocuklukta yine kediyle büyüdüğünüz takdirde yetişkinlikle alerji çıkma ihtimali çok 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 düşük oluyor. Çok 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 düşük oluyor dedim. Rakamlarla konuşacağım dedim. Bu oran %66. %66 oranında düşürüyor alerjik bünyeli olma ihtimalini diyelim.
Evet, yine duygusal kısımdan devam edelim. Kediyle beraber olmak yalnızlık hissimizi de azaltıyor. Eve geldiğinizde sizi bir kedinin karşılaması kadar güzel bir şey yok. Minnoş tüylü bir yaratık gelip sizi kapıda karşılıyor. Ayrıca kedi bakarken ister istemez onunla oyun oynamamız, ilgilenmemiz, bir çeşit egzersiz yapmamız gerekiyor. Bu da bizim daha aktif olmamızı sağlıyor. Ayrıca yapılan araştırmalarda, bu enteresan bir bilgi, kediyle uyumak uyku kalitemizi arttırıyormuş. Şimdi burada tarafsız olacağım. Özellikle kedimiz yavruyken çok böyle hıldır hıldır ortada koşup gece coşmalar, bizi uyutmamalar, Lola bebekken ben bayağı bir süre uykusuzluk çekmiştim. Gece nöbeti bebek bakar gibi Lola bakma nöbetleri yaşamıştım. Büyüyünce bu geçiyor ama kedimiz bebekken özellikle gece bizi uyandırma ihtimali var. Yetişkinlikte de bu arada gece yine oyun oynayıp ortalıkta deli deli koşabiliyorlar. Ama bunu genelde bizi uyandırmadan kendi başlarına yapıyorlar. Eğer bizi kedimiz uyandırmıyorsa onunla aynı odada, aynı yatakta yatmak uyku kalitemizi de arttırıyormuş araştırmada çıkan neticelere göre. Yani bütün pakete bakacak olursak kedimiz bizim yalnızlığımıza çare, depresyonumuza çözüm, mutsuzluğumuza, stresimize, kaygımıza destek, sağlığımıza kalp, felç, alerji, kemik kas, tansiyon, bir şey daha var neydi? Kolesterol. Yani bu kedicikler her derde derman diyoruz. Size kedinizle mutlu, sağlıklı, güzel günler dilerim. Görüşmek üzere. İyi bakın kendinize. Bay bay.